Join the ride with me and feel the air that I breathe. 'Cause the spirits are so high, can't let this die. It's not what people say, it's more what they may do. 'Cause words are often wrong, actions can be undone. So take a side and see, as happiness it may bring.
Evet. Yükleyelim abi. Aç bakayım kanka bir bagajı. Tamam. Sıkıntı yok. Rahat sığar.
Arka tekeri çıkartalım mı?
Dikey sığmadı değil mi? Dik bir şekilde sığmadı.
Dik bir şekilde denemedim.
Arka lastik küçük gelir.
Denemedim.
Tamam, gerek yok. Ufak bir mola. <clears throat> Evet, günaydın herkese. Şimdi Eceabat'a geldik. Bisikletleri çıkaracağız. Üstümüzü giyeceğiz. Daha sonra da yola başlıyoruz. Lastikleri çıkarayım önce. Aynen, bende şey var zaten.
Ha.
Kedi gözü var ya.
Ben getiriyorum, sen kaçır. <laughs> Ya.
Niye? Bisikletleri hazırladık. Ben AliExpress'ten bir sensör almıştım. Şimdi PTT dağıtıma çıktı diye. Evet, sonunda yola çıktık. Şimdi market alışverişi yapıp gelecek Zeynep. Daha sonra devam ediyoruz. Yulaflar var. Snickers var. Bu ne? Zuber. Eceabat'tan şu an Şehitlik Abidesi'ne doğru gidiyoruz. Buradaki dar yol hariç gerisi çok güzel aslında. Evet, harika manzaralarla birlikte devam ediyoruz yolculuğa. Hava çok güzel. Tam bisiklet havası şu an. Asfalttan kaynaklı, yani lastikten bir ses geliyor biraz farklı. Sanki lastiğin havası inikmiş gibi bir ses geliyor lastikten. Ama aslında bir sorun yok. Çok hızlı mı girdik lan? <laughs> <laughs> İçim dışıma çıktı yemin ediyorum ya. Mükemmel yerler gerçekten. Çok huzurlu ya. Çok huzurlu. Yani daha yolun başında sayılırız ama tırmanışlar çok hafif, çok güzel. Fena bir rüzgara denk geldik. Yollar böyle. Hadi gidelim. Evet, GoPro'nun batarya bitmiş arkadaşlar. Onu değiştirdim. Bu ne abi? Arkamızda bir kafile gördük. Dedik bekleyelim geçsinler de öyle gidelim yola. Oo, ne kadar çok var ya. Daha geliyor hala. Şehitler Abidesi'ne 10 kilometre kaldı. Buradan aslında birkaç yere daha uğrayarak dönebiliriz belki. Eğer çok erken gidersek bakarız. Daha gerçi Anzak koyu var.
Make a U-turn.
Soldan girmemiz gerekiyordu ha. Beyler. Yok yok gel kanka, yanlış gittik. Burası bizim dönüş rotamız kanka.
Follow this road for 13, 1 kilometers.
Bak gel. Şu yolu kullanacağız şimdi. Oradan geri aşağı. Biz şu an ana yoldan gidiyoruz ya böyle. Şuradan gideceğiz kanka. Şöyle.
Tamam gidelim.
O yola geri gideceğiz. <laughs> Yanlış geldik.
Dön gidelim.
Biraz turu genişlettim ben çünkü orada. Çok uzak kalkıyor. Arkadaşlar ya ufaktan bir yolu karıştırdık da şimdi geri dönüyoruz. Ya şu kadar bir şey. Bir kilometrelik bir yerden kaçırdık girişi.
Now make a U-turn.
Aslında buradan da gidiyor abideye ama orayı dönüş yolu olarak ayarlamıştım.
Now turn right onto road.
O yüzden şimdi rotayı bozmayacağım.
Now make a U-turn.
Normal buradan sağ yapıp devam edeceğiz yola.
Now turn right onto road.
Abide göründü ha. Çok güzel görünüyor.
Onto Old City, Sadal Yolu, D550.
Bak. Oba. Hadi bakalım. Çok harika yollardayız şu an ya. İnanılmaz.
Now turn left onto
Aynen. Arkamızda bir otobüs var. Zeynel otobüsle yarışıyor. <laughs> Benim de taktı peşine gidiyoruz. Abidenin giriş şurada.
The tour is being adjusted.
Kötü oldu. Aşağı bir lavaboya uğrayacağız şimdi. Eceabat'a ama araba bıraktık oradan Gelibolu'ya dönmek için. Ana yollardansa buraları gezmek daha güzel. Köyleri gezmek daha güzel.
Geze geze keyif ala ala gezin abi.
Aynen öyle abi. <laughs> Buradan giriş var değil mi böyle?
Buradan aşağı soldan devam.
Tamam.
Denizin kenarından devam.
Tamamdır. Abi çok teşekkür ederim bilgiler için.
Sağ olun, teşekkürler.
İyi günler diliyorum, sağ olun. Abo. Vücut soğumuştu ya oğlum. <laughs>
Next keep.
Rahatlama geldi o.
Aynen, bir rüzgar şöyle bir sarstı, şöyle bir yaptı ya.
Okşadı bizi.
Şöyle bir silkeledi o rampa. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Seddülbahir köyüne geldik. Buralarda bir ufak tefek bir şeyler yemek istiyoruz aslında, bulabilirsek eğer. Toster falan ya ekmek yemek istiyoruz. <laughs> Yanımıza yiyecek aldık ama ekmek yok arasında. Sandviç falan yapmadık. Çıkarken yedik bir tane sadece. Nerede giriş? Alalım kanka. Ama şurası mutfak gibi.
Biraz şüpheli.
Git şöyle bırakıyorum.
Ben de üzerine bırakayım mı?
Yukarıdır herhalde. Kimse yok ki burada. Yukarısı galiba ya. Burada da bir şey var. Kolay gelsin. Güzel bir köfte ekmek yedik.
Direkt yokuş başlıyor.
Şimdi devam. Direkt rampayla. O zaman da böyle olmuştu. Köfte ekmek yedik direkt rampayla.
Ve o sonsuz bir rampaydı. <laughs>
<laughs>
Bayağı.
Güzel fotoğraflar çektim. Güzel videolar da çektim. Arkadaşlar size manzarayı göstermek için şimdi girdim buraya. Evet, tam olarak şöyle bir yerdeyiz. Oo. Evet arkadaşlar, biraz da fotoğraf çektim. Onu da videoya ekleyeceğim şimdi. Sağa sola bir yere koyarım. Vallahi güzel sahneler çekeceğim diye ne emek veriyoruz be. Videoda emek var kardeşim. <laughs> Geliyor hala. <laughs> Yani ya duracağız ya basacağız ama. Az önce sağlam bir bekçi köpeği kovaladı bizi. Ama böyle uzaktaydı biraz. Yani bize doğru koşana kadar falan. Bastık geçtik. Yani köpekler saldırıyor da kaçarsan sıkıntı yok. Kaçamazsan yürüyerek geçeceksin yanından. Zeynep şuraya fotoğraf alayım ya.
Follow this way for 1, 7.
Ufak çaplı bir mola yaptık. GoPro'nun bataryasını değiştirdim. Şimdi devam ediyoruz. Suları yeniledik. Devam. Toplamda evet arkadaşlar, güncel rotayı göstereyim size. Kamerada görünüyor mu şu an? Bilmiyorum. Kısa bir rampa ama sert bir rampa. Önümüzde diyor ki 6 kilometrelik bir iniş var. <laughs> %2, %1 inişler. 56 kilometre oldu toplamda yol. İnişe geçtik artık biraz. Şimdi normalde ileriden sağ yapıp Eceabat'a doğru geri döneceğiz. Yani arabaya doğru geri döneceğiz ama oraya girmeyeceğiz. Yani direkt sağ yapmayacağız, devam edeceğiz. Anzak koyu, ondan sonra Boğaz. Oraları görüp ondan sonra dönüş yapacağız. Şimdi biraz yollar bozuldu. Devam ediyoruz ama çok kısa. Yani bir ormanın içinden geçiyoruz şu an. Daha sonra döneceğimiz yere geliyor. Kiraz yıkadığımız yere geldik. İşin esprisi şu. Daha önceden arabayla gelmiştik buraya tatile. Kiraz yıkamak için bir yerde durmuştuk da oradan işte burası kiraz yıkadığımız yer olarak kaldı.
Ben hayat.
Elimizi yüzümüzü yıkayalım, gel. Evet, olay var, hemen video. <laughs> Olay var arkadaşlar, hemen video çekiyorum o yüzden.
Diyorum bisiklet gitmiyor.
Adam fotoğraf çekerken ağaç girdi. <laughs>
Yani şey, jantı yamultuyordu az önce.
Oo. Of, bir koysa var ya lan, bir de yürüyerek götüreceğiz buradan geri. <laughs> Evet, güzel mekanlar, güzel fotoğraflar. Devam. Abi doyamazsın buraya ya. Arnavut kaldıma geldik. Cezaryem uçacak şimdi.
Yani dağa bak lan.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 1,5 saatlik bir yol kaldı. 34,5 kilometre kalmış toplamda. Bu sefer Strava kullanmıyorum. Ya Strava da arka planda açık ama şu anda Komoot uygulamasını kullanıyorum. Gayet iyi. İşler bizim artık. Birazcık basalım artık ya. <laughs> Zeynep uçtu.
Hiç araba yok, insan yok. Kimse yok. Suvla'ya geldik. Şimdi Suvla'nın en ucuna gideceğiz. Ondan sonra oradan geri dönüp bir ayağımızı denize sokacağız. Sonra eve dönüş.
Make a U-turn.
Yolun sonuna geldik cidden.
Ay, gözüm rahatladı.
Ova.
Now make a U-turn.
Şöyle bir yerdeyiz. Artık buradan sonra arabaya gidiyoruz. Arabadan sonra otele. Sonra eve dönüş. Sonra monoton devam hayata. Evet, yol o kadar güzel ki arkadan araba gelme ihtimali yok. Gelirse sadece bir tane Doblo gelebilir. Adam birasını içiyor, daha gelmez uzun bir süre bence de.
Şunu hayır tamam.
Şuradan dön, buradan dön demiyorum.
The tour is 100.
Suya ilk girdiğimizde çok soğuk gibiydi de sonradan çok ılık oldu. 83. kilometredeyiz. 20 kilometre yolumuz kaldı. Yaklaşık 52 dakika gösteriyor. Çok performans sürüşü yapmıyoruz. Ortalamamız ne kadar? Yani ortalamamız 19. Şu an iyi gidiyor. Hava kararmadan arabaya ulaşmış oluruz diye düşünüyoruz şu an. Burada ufak çaplı bir mola yaptık. Şöyle bir yer. Şimdi artık son bir 10 kilometremiz kaldı. Devam ediyoruz. Şurada bak la. Şurada masum yatıyor ya. Bilerek mi böyle yatıyorsun oğlum?
Nerede böyle ya mama alana kadar.
Mama alınca. Ama şey var ya. Köpek bana bir tane mama verirsen ömür boyu sana sadık kalabilirim.
Aynen.
<laughs> Kedi diyor yaş maman yoksa uza. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Koş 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 koş.
Dedik on
Koş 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 koş. Koş koş koş. Tiplere bak. Yancı ya. Kolay gelsin. Yola çıkma. Tamam dön hadi dön.
Now turn left onto 1775.
Dön hadi. Kız. Kız.
Artık hava kararmaya başladı. Işıkları da açtık. Evet arkadaşlar, şimdi burada tünele girerken butona basıyorsunuz. Şuradaki flaşlar yanıyor işte. Tünelde bisikletli var. Aynen. Çalışıyor. Şuraya bastım, çalıştı. Güzelmiş bu uygulama. <laughs> Ne? Neredeyiz şu an?
Neredeyiz?
Evet. Ve yol biter.
Evet. Şöyle bir otelde konakladık. 3 tane yatak var içeride. Güzel bir kahvaltı yapıp döneceğiz. Evet, bütün yaktığımız kalorileri toplayıp <laughs> geri dönüyoruz eve.
Ve dönüş yolu başlar. Burada da suların kumları kalmış.
Come on with me, baby. Share your secrets with me. Oh, come on with me. Join the ride with me and feel the air that I breathe. 'Cause the spirits are so high. Can't let this die.